Bak, çok meşhur bir coğrafyacı var. Modern coğrafyayı kuran iki adamdan biri Alexander von Humboldt, baron. Her gece sadece 4 saat uyuyor. Ve adam 90 yaşında öldü. Eduard Suess gelmiş geçmiş en büyük jeolog, ondan bahsedeceğiz biraz. O da 4 saat uyurmuş. Saat 2'de yatarmış, 6'da kalk. 6'da kalkıyor, neden biliyor musun? Şimdi üniversiteye derse gidecek. Ders 7'de başlıyor, 9'a kadar. Dersi bitiyor. Bu adam aynı zamanda milletvekili. Parlamentoya gidiyor. Öğlene kadar parlamentodaki toplantılara katılıyor. Parlamentoda alıyor, öğle yemeğini yiyor. Parlamentonun hemen karşısında halk bahçesi vardır bir yerde. Volksgarten. Orada bir saat yürüyor. Ondan sonra Bilimler Akademisi'ne gidiyor. Çünkü Bilimler Akademisi'nde başkanı.
Hmm.
Saat 6'da evine geliyor. 8'e kadar falan çocuklarla bilmem nelerle falan. 8.30-9'da odasına giriyor. 2'ye kadar çalışıyor.
Sıkı bir programı varmış.
Değil mi? Yani çalışkanlık deyince ben onu anlıyorum.